Ömer!
Ali! Resulullah'ın sevdiceği amcaoğlu ve kardeşi. Seni gördüğüme çok sevindim. Artık hepimiz buradayız. Resulullah seni gördüğüne gerçekten çok sevinecek.
O nerede? Beni ona götür.
İnşa ettiği Kuba Mescidinde olmalı. Ben de şimdi oraya gidiyordum.
Mescit mi?
Evet. Bir saldırı endişesi duymadan namaz için toplandığımız ilk mescit olacak.
Yesrib'e ne zaman gelir?
Yarın ya da ertesi gün. Allah sevgili Resulünün yanında kardeşi Ali olmadan Yesrib'e girmesini istemedi. Ayaklarına ne oldu? Seni taşıyacak bir deve bulamadın mı?
Allah yardım etti. Ayaklarım beni buraya taşıdı.
Sen ne güzel bir insansın. Sen ne güzel bir insansın Resulullah'ın amcaoğlu.